Tamam. Bu gece söz veriyorum. Yalnız uyumayacaksın. Yalnız uyumayacaksın. Bu gece yanında olacağım. Yanında olacağım. Yanında olacağım. İhtiyacın var biliyorum. O yüzden geldim. Merak etme. Bu gece yalnız bırakmayacağım seni. Yanında olacağım. Ama başlamadan önce seni daha çok uyutabilmem için alt taraftan bir beğeni atıp bir de ufak bir yorum bırakır mısın? Bunu yaparsan sana daha çok uyku, daha çok meditasyon sağlayabilirim. Beni biraz motive eder misin? Bana da biraz lazım. Evet. Anlaştıysak artık birbirimize verebiliriz. Evet. Uyku, beğeni. Güzel. Bak. Aslında çok güzel uyku uyuyacak bir potansiyelim var. Neden? Bu güzelliğin zaten çok kolay uyuyabilmesi lazım. Uyku güzelliğe çok yakındır. Ve ben seni daha çok yaklaştıracağım. Ama benim dediklerimi, elime odaklan, dediklerimi, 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 dediklerimi yapman lazım. Yap ki sana daha iyi yardımcı olabileyim. Anlaştık mı? Anlaştık olarak varsayıyorum. Şimdi yatağına geç eğer değilsen. Yatağına geç. Kontrolü elime alacağım. Şşş, yatağa geç. Yatağa geç. Yatağa geç. Yatağa geç. Yatağa geç. Evet. Yatağa Geç. Zaten gözlerinden uyku akıyor. Evet, şimdi o akıntıyı biz uykuya çevireceğiz. Hazır mıyız? Şşş. Bak, sen bana güven. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat, kapat, kapat ve bana güven. Gözlerini kapat ve bana güven. Ben seni çok güzel rahatlatıp uyutacağım. Ve güzel rüyaların içine göndereceğim seni. Uyandığında çok mutlu olacaksın. Seni uykunda mutlu edeceğim. Bu güzel seslerin beynini ne kadar karıncalandırdığını biliyorum. Beynindeki bütün dalgalara dokunuyorum. Beynindeki bütün dalgalara sesimle rahatlık veriyorum. Artık uykun daha çekici, daha rahatlatıcı, daha güzel olacak. Yalnız değilsin. Çünkü ben yanındayım. Kalktığında da yanında olacağım. Olacağım, olacağım. Ve kendini, kendini, kendini sakın üzme. Şu an düşünmek yok. Düşünmek yok. Uyumak var. Uyumak var. Uyumak var. Düşünme, sadece uyu. Düşünme, sadece uyu. Kendini o güzel rüyaların içine bırak. Kendini o güzel rüyaların içine bırak. Rahat bir uykuyu hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun.
Bir uykuyu hak ediyorsun. Şşş, sakın, sakın üzme kendini. Bir şey düşünme. Sesime odaklan. Sesime odaklan ve rahatla. Kendini serbest bırak. Rahatlamaya çalış. Her şey yolunda. Ben yanındayım. Bu gece birlikteyiz. Şşş, tamam. Geçti. Düşünmene gerek yok. Düşünme. Senin yerine ben düşünürüm. Çok güzel bir şekilde uyuyacaksın. Sana söz veriyorum. Çok rahat edeceksin ve aşırı rahat uyuyacaksın. Sadece odaklan, odaklan. En çok olmak istediğin mekanda düşün kendini. Belki bir doğa, belki de bir ev ya da güzel bir gökyüzünün altında bir sahil kenarı. Sen nerede olmak istiyorsan onu düşün ve sen düşünürsen ben de görürüm. Şşş, hepsi geçti. Hepsi geçti. Rahatla, rahatla. Güzelce uyu. Güzelce uyu. İyi hissedeceksin. Şşş, ben yanındayım. Ben yanındayım. Ben yanındayım. Güzelce uyu. Şşş, tamam. Geçti her şey. Bak ne güzel dalıyorsun. Artık olumsuz şeyler düşünme. Çünkü şu an kendini en çok rahat hissettiğin yerdesin. Bu güzel uykuyu bölme. Bu güzel uykuyu değerlendir. Çünkü yalnız değilsin. Ben de senin yanındayım.
Uykuna eşlik ediyorum. Şşş. Tamam. Uykunu bölme. Uykunu bölme. Yanındayım. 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 Şşş. Tamam. Tamam. Geçtim. Geçti her şey. Geçti her şey. Düşünme. Düşünme artık. Uyandığında kendini çok iyi hissedeceksin. Uyandığında kendini çok iyi hissedeceksin. Çünkü çok güzel bir şekilde uyudun. Bu güzellik sonunda uykusunu buldu. Şşş, geçti, geçti, geçti. Uyandığında yanında olacağım. Uyandığında yanında olacağım. Şimdilik güzelce uyu. İyi geceler, tatlı rüyalar.